Im die performante Lank Weil über ist sind da uns Fick die AfD Weil die Lage kocht zum Siedepunkt äh, Ich lief a Qualität aus Ghetto bin am Boden Hoy immer noch was für hip hop Ren ich für Klicks Bau mir alles selber auf, gib den Jüngeren Respekt, fick Geld, fick auf Weibro, du weißt wofür ich steh Emanet nicht im Pantalon, Wittler, misschien la Brot, Pardon, Kaffa ist Reset, se Yaşıyorum hamdülillah Savaşıyorum billah Tüm çabam senin için 607 Kaltır kimse sigan öf Kardeşlere selam gerekirse suçlarını örselavi yaşa gör İçindeyim ama bunu ben seçmedim Dua annenin buradan kurtul ya da öl Karakterin satılık söylesene bedeline 067 çocuk ya sarıldı kefenine Koşarım ecelime mesajım Azrail'ime Ya sen beni bul ya da ben geliyorum yerine Bugün ölsem ne olur Kardeşler bakar aileme Hapisteler doğru Yeminim tüm mahalle sen sen de ne olur Liselerde adım oğlum çekilin yolumdan Adımız dokuzda görmedik hiç sekiz Yalnızlıkla baş başayız biliyoruz tekiz Gökyüzü karanlık benim kafam matiz Benim kafa hapis görüntüde netiz Açık tezgahlar hızlı bereketler Kuzenlerim daralanda çok şık hareketler Bütün sahte dostlarıma en koydan renkler Onlar beni bekler ben onlara gitmem bütün dünya benim senin cepten natin Konuşuyor karılarım hepsi fanatik Dostlarınız kıvrak ve çok atletik Atavrat silah parmak tetik Tertemiz Prada kirli eller bulaştı kana Yarı zamanlı müzik yarı zamanlı ticara Yaktım sigara Airposta Luana Gittim konuma hayır gece gitmedim mekana 34 plaka RS7 dar sokakta Onlardan biri olsam da bana ters bakarlar Çocukken daha iyi pek dinleyememiştim masallar Tel örgülerde takılı kaldı uçurtmalar Bir bardak daha doldur dertlerime Yıllar geçti geldi her şey üzerime Sen koymadın kendini ben yerine Kaybettim büyüdüm sokaklarda kendimi ben Bir bardak daha doldur dertlerime Yıllar geçti geldi her şey Kaybettim büyüdüm sokaklarda kendimi ben Penceresiz kaldım anne Duvarlar konuşmuyor Başımda iki polis Her şeyi konuş diyor işi ver payı çöz Adam saat yoldan dön Maalesef de memur abi böyle adam olunmuyor Fark etmiyor abi kral babadayı Demiştim ya etten kemikten en kral kabadayı Evet semtim dere yolu ok meydanı Hepsi geldi üstümüze ama biri yıkamadı Hasım sahibiyiz ondan mahkum olduk semte Benim cami dışında başımı göremezsin yerde Değil kula ettim sade Allah'ıma secde Sonu ölüm olsa bile sakın boyun eğme Bir savaşın seçtim. içindeydim Kimin kazandığını sorma O savaştan çıktım Nasıl olduğumu sorma Belki de vuran sendin ama